Beyler kalın var, bayağı bir kalın. Getirin.
Gelsin abi, gelsin, kalın gelsin.
Ha bunu da al, ha bunu al. Güzel bir
Kurumlar, sivil toplum kuruluşları, vatandaşlar, iş insanları yoğun.
Vidalar nerede arkadaşlar?
6 Şubat Kahramanmaraş merkezli yüzyılın felaketi deprem faciasından sonra bizler de Zonguldak Dernekler Federasyonu olarak seferberlik ilan ettik. İlk günden itibaren bölgede sıcak aş, sıcak yemek dağıttık, kumanya getirdik, yardım faaliyetlerinde bulunduk. Şimdi de en çok ihtiyaç olan barınmayla alakalı çok ciddi bir çalışma içerisindeyiz. Zonguldak Dernekler Federasyonu olarak 67 haneden oluşan Madenciler Mahallesi kuruyoruz. Malatya'da Battalgazi ilçesinde Bağcılar Belediye Başkanımız Abdullah Özdemir'in öncülüğünde yürütülen konteyner kent içerisinde bizler de 67 hane ile Madenciler Mahallemizi kurmak için çalışmalarımızı başlattık. Birinci etabı tamamlanmak üzere. Şimdi de yine ikinci etap için yardımseverlerimizden gelen desteklerle, iş insanlarımızdan gelen desteklerle hızlıca ikinci etabı da tamamlayarak buradaki vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılamak için onların hizmetine sunmak için gayret ediyoruz. Enkaz çalışmalarında çok yoğun cansiperhane çalışmalarıyla Türkiye'nin umudu, Zonguldak'ın da gururu olmuşlardı. Kömür için değil, ömür için buradayız diyerek yüzlerce vatandaşımızı kendilerine özgü domuz damı yöntemiyle enkazın altından adeta canlarını hiçe sayarak kurtarmışlardı. Bizler de tabii Zonguldaklılar olarak, Zonguldak Dernekler Federasyonu olarak onlarla gurur duymuştuk. Şimdi de yine burada bizzat çalışarak, yardımda bulunarak onda kurtarmış oldukları canların sıcak bir yuvaya kavuşması için mücadele ediyorlar. İnşallah hep beraber el birliğiyle bu Madenciler Mahallemizi bayrama kadar tamamlayarak güzel bir bayram geçirmeleri için gayret ediyoruz.
Onlarca canı kurtardık. Onlarca insanımızı enkaz altından çıkardık. Şimdi de insanlarımıza yuva olması adına prefabrik yaşam alanlarını madenci kardeşlerimizle birlikte inşa ediyoruz. İnsanlarımıza bir nefes olmak istiyoruz.
Başkanımızın öncülüğünde çok güzel çalışmalar yapılıyor. Yine iftar sofraları kuruluyor. Yine Ramazan ayında kumanyalar dağıtılıyor. Biz de Zonguldak Dernekler Federasyonu olarak hem burada prefabrik
Kömür için değil, ömür için buradayız. Canlara nefes olmaya geldik. Malatya Battalgazi'deyiz.